Xêr bi selamet.
Se kena?
Oo, weş mi, rind mi, sima se kenê?
Rind. Naca çê kam o, xo bide naskerdene.
Pîyo îta Borku ra Rizi Paş vanê, ta çê Rizi Paş, yozik çena Rizi Paş yanî. Xo rê çi pê mi merijî diye, namê dey mebe vîn diye, xo rê yê mi, ana tê nîsin mi ro nîs. Koy ki şikîyo virazênme, koy ki boz xo tamîr keme, xo rê mi maya xo mi nasata.
Şima rind kenê.
Xo rê virazênme, at usar yê mi xo rê zimistanî soyme.
Heq xizmeta şima qebul kero.
Heq razî bo. Kalkê mi nayta, ti zan miletê ma ta zof o.
He. Şima kotî ra amay Borku?
Pî ma Îstanbul amayme Borku.
We, ha, daha ravêr şu.
O, daha ravêr ez on de
<laughs> Nêzana.
Pî mi on de ke.
He.
Ha, işte, xo ra
Naca non pocena ya navçin
Na sat tena lozinga pî min a xatira ma menda, ta nişkîme non pocîme, dükkan ref mef ma pîyor ben qilêrin.
Ma Usta serê xo teng o, coka
He. He, pîyê mi viraşta. İşte düzena pîyê min a xo têmek der.
Naca pî to viraşt, değil mi?
He.
He.
Pîyê mi viraşt, ma xo nîya tê yê mi soyme Heq ci ra rajî bo.
Resmê pî to esto?
He, o diyes ra resmê pîyê mi esto, resmê kalkê mi esto, resmê vêka ma rahmetî esto.
He, kotî hala bir
Em pîyê xo vaje.
Mi rê tarif ke.
Resmê pîyê mi no tara.
He.
O kalkê min o, xalê min o, veyvka ma wa.
Anî ya kam o?
O jü apê min o, jü pîyê min o.
He, apê tu namê xo çik o?
İzzet o, rahmetî o.
He. Naca ra yê bêrim nê resim ser.
A veyvka ma rahmetî ya.
He.
Ama kısa vana, ana yarısı bîye.
He, veyvke, he.
He, ana yarısı.
Çiqay wexto bîya rahmetî?
Ama o beno 13 serr hemen hemen, beno 12 serr.
He, nêweşa xo çi bî?
İşte Allah tarafından nêweşa xo ma yani.
No resim?
O resmê pîyê min o, son resmi.
He.
He, o on têra tepîya işte merd.
He, nê resim ra tepîya bî rahmetî, he?
He, nê ra tepîya.
He.
Naca kam esto?
Uza kalikê min o, maya min a, xalê mi Babalî yo, xalê mi
Baba Alî.
He.
He.
Di tenê xalê min ê, kalikê min o, maya min a.
Anî resim bado kerde, ardî têlewe.
He, ma ard têlewe.
He, tu ard, he.
He, resim ma ard têlewe.
Kot viraştî, Dörtyol de viraştî, Gazî de.
Amed de ma day.
Pota Amed, he, u resman ma pêro u virazeno.
Çiya ma no ya.
Vengê dîkî ama.
Vengê dîkî, dîk qenim namê dîkî ma ki Osman pîyo.
Weda, weda ya, Osman weda ya. Osmanîk weda ta. Naca çik o?
Uza ju oda işte tek yer ama zof bir silqet sana ten raversu. Eke bir silqet uza da kuna.
Qelebalix zof bîse.
Bir qelebalix oda girsa.
Raşt.
Na pî mi ki merd ma pey de fiştira ser işte xo rê.
Na pî to ki bî rahmetî na oda çinî bî, değil mi?
Çinî bî ha, ta da işte kolîn yeno ro pey de zaman işte kerd ma va ben kalır. Zof da xo tey vindîyerî. Meşerî şiya, keşte mevinde ta şiya bonan, ki xo de vindîyerî.
He. Tu rind kerd valla, Heq xizmeta tu qebul kero.
Peki baba ocağı tütsün, tütmedi mi kötü?
He. Vengê dîk onca.
Yeni söyle, çeni yeni söyle.
He. Çond tenê way tu estê?
Ma ses way mi, di tenê birayê min ê.
He, hala waye bimore.
Namê jü Elif a, jü Arife a, jü
Kot zewcayê, wa heme mevîyer ra.
Elif doğa pîl de zewcayê ya.
He.
Arife ve na cok kömür Zonguldak de zewcî ya.
He.
Zöre hawa kela xo de lazam kamı dira.
He.
Sunak doğa pîl de çi sefer dira.
He.
Weya mina bîn, a çi sefer de, Elik çi sefer dira.
He.
Yê ti bi Arife Zonguldak dir. Ez ik Erzurum dir a.
He, ti ki Erzurum dir.
He, ez ik şan Erzurum.
Na birayî koyt ra zewcayî?
Birayê mi qizê ma, ya o ki mi ra pîl o, Tokat ra peynîya, vêka ma Tokat ra.
Namik vaci qa, namê birayî.
Bayram, Bayram Tokat de zewjîyo.
He.
Usên birayê mi ki işte cinîya xo merde, nêzewjî xo ra çê xo de roniştîyo.
Naca?
Uza ki oda kokima, oda kokima tey kuna ra.
He, da mi îta kuna ra.
He, ta oda kokima.
He.
Kokima ke bu vera meymana, Uza mende nîyamî.
he. Hayda, hayda, hayda.
He. Bon kan, bon 30 serrî, 40 serrî.
He.
Birayê xo rê vajî. He. Xo rê yeme nîya koy ki şikîyo, koy ki bir virazîme tey.
He, tenê baxçe şima de sêr kîme.
Bir verê çêver de qayt, baxçe de qayt bira.
Hînî ma?
He, nî meqeta ma, nî meqeta pîyê min ê. Pîyê min meqet viraşt, weya mama ek nu qişkek viraşt ma ra ser, nîsno ro meqetu ser.
He.
Tabii, eke verên daha rind, meqetê verên daha rind.
He. No, ni meqetê ya çekyatê?
Meqetê, meqetê ya, textra meqetê. Meqetê, ma na işte.
He. Daha savana?
Ma savaş işte, xor çipîyê min xo ra yemiş.
Şanka, şanka ma zona?
Sanki kotî ra bizan vake.
Şu şanka qes bike.
Sanki nizan vake el oldum, pul oldum.
He.
Kocam öldü, dul kaldım. Bu sene el eleme kul oldum.
He.
Xor nafe kî vaş, savaş.
<laughs>
Çêneka ma qurbet ra.
He.
Lazekê mi o İstanbul.
Çêneka kotî ya?
Çêneka mi veyva şêrê Quncil ya.
He.
Lazekê mi kî torna amka rahmetî ma ci ra arda. Wê veyvka xo, çêneka xo çîye dire.
He. Day, cay, day naca he.
Welka, welka ma Varî ma mînde pêr derd wo.
welka day. He, vizêr xeylê vore?
He, vizêr ta xeylê varî. Emser ne darı gureto, ne murî gureto.
He.
Tava çin o. Vas ma bîyo husk.
Namê nî çiçegî tu çik o?
Namê nî çiçek valla Sefa vano, ne sefası.
Sefa?
He.
He.
No toxum ma İstanbul arta ramit. Mesela goza pîyê min a, Eriga pîyê min a.
He.
Ay ki nêdî yê pîyo. Xo soba, na soba Bayram birayê mi gureta.
Bayram'ın ellerine sağlık.
Verdo işte, xo çay may.
Bayram Paşa.
Koylê ma sekni van al işte ama Na deri meri ma pîyor tel ke.
He. Mi goyn dê kamî?
Tu goyn dê laz Bayram pîyo.
He.
Murat, akciğerde kîs bî, berde millet kerd, tu goyn dê zî.
He.
Veka tu doğum kerd bu çal cinyat.
He, o zaman sene 1991'di.
He. Murat 500 serrî verî ke.
He, Bakırköy Hastanesi'ydi.
He, na hete bostan o. İşte xo ne pek fetelîn. Hata ki sonê yazlığı, biyar bonanê pîyanê xo, biyar paganê pîyanê xo virajê, tamir kerê, tey bifetelî.
He.
Dûr ra vindeno, tay vanê gitsin yıkılsın, hêf nîyo yıkılsın. Xo rê kuno o, kuno denize beno niwes, îta qeyne însan niwes nêbeno. Hata ki dano doktorî biyarê ay toy derî to virajê.
Hakî vana yîno ra heredayîş mi?
Heredayîş mi qey?
Qesî nêkemî yîno de.
Okulu ma rizna.
Yîno ra vac ma de daha qesî meker, selam.
Virajina, morg virajino, cemevi virajino.
He.
Meytan xo tey rahat şinme.
Türbe ma esta.
Nono xo tey rahat tême, no 20 roza ke ez non don mormeko, çayik don ci. Helal xoş be, hay qeynî ma rê gurînî cayê ma viraznê.
He.
Peki mewe ma se kim, ben meytan xo ben zeyva bemi doa derîz.
Elbet. Dewa derî de mor ki dewa derî ma.
Ta cayê kerganê min o.
He.
Xo rê ma tay xo ma mi va cayê non mi tenê tenê cayê non mi rê virazne. Na hete cayê çi apo mi yî bîyo.
He.
Bostan ma emser çin o pîyo bostan.
Bostan o çina ki?
O çina.
O Hı, piyaz estê.
nadı viyesa. Her, piyazê ma estê, tere esto, nuk maydanoz ma ra.
He.
Dereotu ma ramito.
Oo.
Piyarê ma na esto. Tarım ma o işte.
Dereotu rind o, ez ci ra hes kon.
Bira xo turpê. Anî piyazik mi özel lazê xo ramit ki mi va girs bi ci rê sökmüş ki bêro piyazan dew ra hes keno.
He.
Fasulye ma wa, turpê ma yê. O tarım o xo renk. Pozê mi qawmiş ken, sirma tey zof o, tar sur tey zof o. Bira xo bon vaş, bon kan ma.
He.
Getir nêkim xo tebera şax ki.
Soc xaw giran giran.
He, mor yenî suenê, çizan di roj ma tedma mor fetelna.
Şu kela xo ra her mezela babay ra biya.
arda, her arda Ci kot zerrê ki ci ra nêvejî, ey bekli ki ci ra vejîyo.
Dewa ma de ma her dörmü çeyro çaç kerde.
He.
Ondan sonra yeni lewe çeyra beno nêzdî cêren ya mor.
He, çêneka mi vana, hani sen niye tatile gitmiyorsun? Hani yazlık yerlere git, denize git. Anneciğim, bunu sen de seyredeceksin. Ben ölürsem bu köyde ölmek istiyorum. Çünkü babam burada. Burası güzel, havası temiz, suyu temiz. İstanbul'da her gün hastaydık, burada hasta olmuyorum. Berka mi ki burusnen, torna mi ki biyamena xorta kay kerdêne, fetelîyenê, tam cayê domanan o. Doman.
Geleceğine sahip çıkamayanlar, geçmişine sahip çıkamayanlar gelecekte söz sahibi olamazlar.
Astıkî değil, tabii, yemi suyu mu?
Tabii ki bizim en güzel değerlerimiz, kutsal yerlerimiz burada. Buralara sahip çıkmamız lazım.
Xorî îtak cayê nono mono.
He.
Xorta non pozin.
He.
Na lozinga mina xorta non pozin, pofku pozin mi?
Na badu viraşte.
Na mi xo rê nîya kerde.
He.
Tena apê mi îze Kazım tamar ten nîya viraşt, xo rê mi nîya kerd, tey non pozin.
He.
Mixeneta muhtaç değil, sekin ma xo rê tebera mebera.
He.
Şiya pî min a, şiya pî xo de pozin weyim.
Zof rind o.
Ya.
Nonê xo nika naca pocena, he?
Ya, nonê xo ta pozin.
He. Zof rind o vallahi.
Cayê ma rind o, honik o.
He.
Temiz o. Her domanan, domanı bir arada sallancakta kendine sallansın, çocukların yeridir.
He.
İyi ki gelmiş yapmış, iyi ki böyle bir babaya sahibiz.
He.
İyi ki böyle bir babamız olmuş. Çok şükür ki bir Atatürk gibi baba. He, bir Gibi baba.
Kim arıyor?
Eşimin dayısı arıyor.
He.
İzmir'den arıyorlar.
He.
Bana niye buraya gelmiyorsun? Ama ben babamın yurduna gitmeyi seviyorum. Babamın sobası tütsün, ocağı tütsün.
He.
Do, de, hay ki, belki dostu xo est, dismenê xo est, hay ki vana birijî est, hay ki vana yapılsın.
Ti keramet Baba Gul qe eşnayî?
He?
Ti keramet Baba Gul qe eşnayî?
Ma kalkê xo, tabi kalkê xo.
Hala jû ma rê qesî bike, en etkilendiğim böyle.
Etkilendim ne ki, etkilendim daha dedi ki Cem geri danıştı. Onu, o beni etkiliyor. Ka vijînî pere zevecî ama işi mezelu.
He.
Şano uza venda şano mormeko amay çökmüş hard beno, zonî ra kuno mezelo.
He.
Yema yeno lingu ra qelebîno ci. Rê biyere bivîyene ke çutu sorin. Ey kenî, kerametê xo zof hay ke teberik ben xo rê şifa buluyor.
He.
İnananlara, inanmayanlara da bir şey yok.
He.
Yerimiz ev, evimiz yayla gibi, evimiz geniş, yerimiz geniş. İş ki ileride buraya sahip çıkmak.
He.
Burayı değerlendirmek.
He.
Su kuyumuz hayretten var, evde sularımız da var.
Gül Dede'ye ne kadar sahip çıkabiliyoruz?
Gül Dede'ye vallahi yani %25 ancak sahip çıkabiliyoruz.
He.
Çünkü biz kendimizi kaybettik, yolumuzu kaybettik. Yedi yabancı geliyor, ayaklarını çıkarıyor, yan ayak içeri giriyor.
He.
Gözlerimizle gördük, kurbanları kesiliyor, lokmaları veriliyor. Hiç boş kalmıyor. Boş kalmıyor yani. Ha, bak.
Peki Gül Dede'min türbesinin yapımı nasıl oldu?
Çok güzeldi. Türbesinde de sağ olsun bu Sait Şenol yardımcı oldu. O adam çok çekti. Çok da beraber yani çalıştı. Sonuna kadar mücadele etti. Biz kızız. Bizim elimizde kadınız. Elimizde bir şey gelmiyor. Sadece biz onlara bir su verebilirsek, bir yemek, bir çay verirsek ne mutlu bize.
Evet.
Tabii ki dedemizin yurdudur. Yani istiyoruz ki yapılsın. Bak cemevi de yapılıyor çok şükür.
He.
Rahat kurbanlarını keserler, insanlar rahat gelir, rahat gider.
He.
Biz nerede yetişelim onlara? Biz nerede onlara yetişelim? Biz ancak ki bir hizmetçisiyiz onlara.
He.
Tüm türbelere niyaz ederim. Tüm türbeler de
Tabii ki hepsi bizim değerlerimizdir, geçmişimizdir. Geçmişimize sahip çıkacağız. Böyle bir geçmişe sahibiz, ne mutlu bize.
Vallahi Vano na koran o karna kotika çika.
He.
Î cedê kalkê mi nayk na milet sera def kero, milet xo bîyoro, milet xo rahat bifetelîyo.
Allah Allah, Allah Allah Allah.
Ni tornê ma uza şimi şêne balkon amên mutfak, şêne balkon amên mutfak, zer pişk ma pêr çamaşır suyu ra ma kerdê gör.
He.
Îta öyle bir şey yok. Xo rê yemi zerre de nîsime ro yemi teber. Nonê xo weyme, awa xo weyme, çok şükür ne nêweşî ne hapşırıyoruz ne pis. Uza tim dayme doktoru, îta dayme nonê xo.
He.
Allah şükür ki böyle bir yer babam sahiplenmiş bize.
He.
Yani şey yapmış, bırakmış, çok şükür.
Son olarak ne diyorsun?
Ona son olarak ne diyeyim? Babam nur içinde yatsın. İyi ki böyle bir babamız var. İyi ki böyle bir ataya sahibiz.
He.
İyi ki böyle bir varlığımız var.
Evet.
Onun o 16 senedir rahmetli olmuş. Hala onun ismi konuşuluyor. Hala diyorlar Rızı Paşa'nın evi. Hala diyorlar Rızı Paşa'nın misafiri.
Evet.
Rızı Paşa'nın inşallah kapısı devamlı açık kalır.
İnşallah.
Benden sonraki nesiller de devam etsinler.
İnşallah.
Yine geliyorlar, çocuklar da gelsinler, sahiplensinler, baksınlar, yapsınlar, kitlenmesin. Kitlendi mi harabe oluyor, yazık.
Tabii, tabii.
Çünkü babam burada can verdi. Köyünü çok sevdiği için burada öldü, burada can verdi.
He, doğru söylüyorsun.
İstanbul nedir İstanbul?
He.
İstanbul karın tokluğu.
Tabii ki.
Ne diyeyim, annem bugün Hürü Yurt'ta, biz Hürü Yurt'ta davetliydik.
He.
Mahmut Güleç annemi çağırdı götürdü. Biz oradaydık. Sait Kivra gelince duydum, kalktım geldim ben de.
Nenemin ellerinden öpüyorum.
Ben de sağ
Onu çok seviyorum. O bizim prensesimiz.
Sana teşekkür ederim.
Allah ona, Gül dedemiz ona sağlık bağışlasın. Bağışlasın ona sağlıkların en güzelini.
Amin. Cümlesine.
Ağrısı olmasın.
Destü vermekiyorum.
İnşallah, inşallah.
Zonê xo çin o, gosê xo çin o, ju destê xo, çimê xo işte.
He.
Yine ci ra mecbur.
Tamam, hadi hoşça kal.
Hoşça kalın. Seyreden dostlara selam olsun kucak kucak.
Bu temel çik o?
Nu temel köy odası ma rê viraznê.
He.
La tornê Hes Musay, Allah razı olsun, o lazek ma rê virazno. Köy odası, o ver sifte okul bî, nika kerd köy odası.
He.
Ona viraşt 200 metrekare üzerinde. Morku, her şey içinde, yemekhane. Köy odası.
Güzel, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Kaç gündür işte burayla uğraşıyorlar. Burayla ilgileniyoruz. Suluyoruz, bakıyoruz.
Akşamları sula, böyle güneş gittikten sonra.
İsmail abi yani, İsmail Laz Musay.
He.
Allah o adamı darda bırakmasın. O adam 5'te 6'da geliyor, suluyor.
He, ne güzel.
Cay morku xo işte vaka laz İmam vaka ez ci rê cen.
He.
Morku da o getirecek. O ki ama tak qurbonu virajor, virazno, inşallah virazno.
He, inşallah.
He, xo rê bir pak, bir rindek, bir temiz.
He.
Millet yeno şî de nişno ro, millet cenaze xo rahat çino, nûnê xo rahat wenê. O xo rahat cenê. He. Hep şu de nişno ro kokim, kokim ki biz zof na şî de roşer, sonra koy kokim na derdi.
He. Gül dede hizmetini kabul etsin.
Hetê sere mezara türbe kalkî min a, na het re ma güzel temiz ma ra beno nêjdî.
He. Çok iyi.
Cayê ma zof rind Xizir bo.
He.
İstanbul'un villalarına değişmem eke yama bu.
Ben de değişmiyorum. Aynen bu dileğine katılıyorum.
Havamızı güzel kay kemer su.
He. Kazım Çavuş'un evi.
Cayê Kazım, çê Kazım ya.
He.
Na het çapımı İzzet diyor. Pêwayir işte.
He.
Çê xo pêro rijino. Pêro çatlamış biyo.
Fatih ne güzel değil mi?
Bunu varu vuru.
He, he.
Gersa. Belki
Bu videonun çekilmesini kim istedi?
Suna, Suna.
Suna.
Suna wayamı çok seviyorum.
Suna'ya ne diyoruz buradan? Selam söylüyoruz.
Sunacığım, seni öpüyorum. Sağ olsun Kivra geldi bugün, videoyu çekti, evi çekti. Gelemeyenlere
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden pazartesi.
Ayın 5'i mi bugün?
Ayın 5'i.
5, 7. ayın 5'inde bu videoyu çektik. Hadi hoşça kal, görüşürüz.
Börükleri sevenlere resim olsun, hepsi görsünler.
Bütün Karabel yöresinin her karışını seviyoruz.
Seviyoruz tabii. Niye?
He, bütün köylerimiz bize şirindir, güzeldir.
Benim kızım diyor, "Anne, köyde ne var?" Anneciğim, köyümüz çok güzel, yeşillik, her şey var bak.
He.
Tertemiz, sinek yok, böcek yok.
He.
Ama iki tane yılan var, onlar da durdu. Hasan dedelerden toprak getirdik, serptik. Onlar da şimdilik görünmüyorlar. Bekliyoruz ama çıkmıyorlar.
Güzel. Hadi hoşça kal.
Güle güle Kivrem, yolun açık olsun.
Sağ olasın, var olasın.
Seherde bir bağa girdim, seherde bir bağa girdim. Ne bağ duydu ne babancı, el vurup güllerin deldim. Ne bağ duydu ne babancı, ne bağ duydu ne babancı. Bağın kapısını açtım, bağın kapısını açtım. Sayın ki cennete düştüm, yar ile tenha bulmuştum. Ne bağ duydum ne babancı, ne bağ duydum ne babancı.
Öttü, seherin bülbülü öttü, öttü de murada yetti, Teslim abdal yükün tuttu. Ne va duydu ne babancı, ne va duydu ne babancı.